Evet gençler, bugün Liz Farm'da yine aynı şekilde Slow'da Liz Farm yapıyoruz. İlk item olarak Lizard zırh çıktı. Mavi, gördüğünüz üzere ilk itemden güzel bir şey çıktı. Bu arada o diğer itemler bizde değil. Çünkü onları ben satıyorum önceki şeyden kalma. İkinci itemimiz olarak büyücü asası. Yeşil renk çıktı. Güzel oldu bu. Fazla para etmez ama yine de iyidir. Çünkü bunun morunu, mavisini bile çok ucuza satıyorlar. 50-60K bir şey. Ve üçüncü item olarak yay çıktı. Ve de bu da yeşil. Güzel. Üçüncü item olarak da renkli çıkması güzel oldu. İyi, güzel oluyor böyle renkli çıkması var ya görmek. Hele rengini merak ediyor ya insan, o daha bir farklı oluyor. Ve dördüncü itemimiz kask çıktı. Renksiz olsun. Yine güzel. Ve bir tane normal zırh. Armor zırhı. Bu da renksiz. Bunu da satarız direktmen. Hiç uğraşmadan. Burada şimdi biraz daha ilerleyeceğiz herhalde. İkinci mi üçüncü mü ner kısımda şey çıkacak. Bir tane daha item çıkacak. Ondan dolayı kesmedim. Dist de bayağı atlıyor böyle farmlarda falan, güzel oluyor. Distin tamamı neredeyse 200'den sonrasını bu farmerlık yaparak atlattım ve kask çıktı bir tane daha gördüğünüz üzere. Bu kask mavi, gördüğünüz üzere ikinci mavimiz oldu. Bir liz mavi, bir de kask mavi, bu çok güzel oluyor. Diğer bir itemimiz bakalım ne çıkmış. Şapka. Büyücü şapkası. Renksizdir tahminen. Evet, renksiz. Direktmen satarız. Yine o da güzel para ediyor. Diğer bir itemimiz 329 olduk bu arada. Çok güzel gidiyoruz. Ve yine bir tane kask. Bu da renksiz. Gençler bu arada bu videolar bayağı uzun sürüyor. Yani niye video gelmedi diyecek olsanız, bunu çekmek bile bayağı bir zamanımı alıyor. Çünkü 1,5 saati geçiyor bunun farmını yapmak. Ve Lizard yine Dist armoru güzel, mavi bir tane de. Üçüncü mavi ekipmanımız oldu. Dediğim gibi bunu çekmek uzun sürüyor. Ondan dolayı bir de bunun editi de var. Ve Liz yeşil renkli, aynen yeşil renkli çanta. Bu güzel para eder. Hiç yoktan şeye satmam direkt ben. Pazarda bunları bayağı alırlar. Yeşil falan. Bir tık daha ucuz attım mı tamamdır. İş kolay. Ve bir tane daha büyücü asası. Bu renksiz olması lazım. Evet, renksiz.
Burada gençler şimdi <laughs> ben basıyorum almıyor. Şimdi ben burada giderken hemencik yaptım. Çıktı bu kask. Ama ben videoyu açınca oyun beni attı. Tekrar bağlantı yapıyor ya. Bundan dolayı bu item benim sayılmadı. 2 saattir onun başında bekledim. Birisi gelse alırdı. Korktum. Neyse ki birisi gelip almadı. Bu item de mavi gördüğünüz üzere. Biri gelse var ya resmen köşeyi döndü diyebilirdim. Çok güzel mavi item. Ama neyse kimse gelip almadı. Diğer bir itemimiz yine bir tane zırh. Armor. Bu da renksiz gördüğünüz üzere. Ve bu da son itemimiz olması lazım. Eldiven. Bir tane daha büyücü şap zırhı çıktı da onu gösterememişim herhalde. Nerede olduğunu unuttum. Ve bu da yeşil. Evet gençler, Liz Farm'ı bitirdim. Şimdi şöyle ekipmanlar. <clears throat> Şunlar çıktı. Şunu şöyle fotoğrafını da çekeyim. Kapak fotoğrafı yaparız. Satacağız şimdi, ne kadar kar ettiğimize bakacağız. Yavaştan hemencik gidelim. Tabii ki yeşillerle mavileri satmıyorum. Buradan sadece şu hariç geri kalanların hepsini biz kastık bu videoda. Bir tane mavimiz var. İlk önce onu var. Şu yeşili satmayacağım. Belki bir markette falan satabilirim. Şimdi bunu kaç liramız var önce ona bir bakalım. 24.000 var. 24.000'in üstüne ekleyeceğiz. Şimdi 55.000 kask ediyor, güzel. 52.000 Liz Armor. Onu satmıyoruz. Bunu satıyoruz. Güzel. Tamam. Çantayı satmıyorum. Bunu da <laughs> ikinci mavi. Onu da satmıyorum. Şunu satarız. Başka şunu da satarız. Tamam. Ne kadar etti? 391.000. Bende şu an neler kaldı? Bir bakalım hemen. Şu mavi şundan kalmış. Şu yeşiller. Şu iki tane toplamda bende 1, 2, 3, 4. 4 tane mavi item çıktı bize. Bir tane yeşil çanta, kılıç, büyücü şeyi, eldiven yeşil. Toplamda kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 8, daha 9 parça item var. 9 kere 50'den hesaplasan 450. 391'e bunu ekle. Bu da eder aşağı yukarı yine bir KK'yı geçmiş oluyoruz. Yani ben bunları şimdi 50K'dan hesapladım mavi itemi bile. Mavi item zaten 50K'dan değil. Ben mesela mavi lizi 100-130K'dan tahminen satarım. Pazarda fiyatları bunlar oluyor. Kask da aynı şekilde iyi para eder mavisi.
Onu geçtim. Çanta da güzel para ediyor. Şu yeşil şeyler de haydi 70-80 de onlar. Ben en aşağı 50'den hesapladım. O da zaten rastgele kabala olsun diye. Bu şekerler çıktı bir de. Bu şekerleri de kullandım o şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki yine böyle videolar yapacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın.